Anne gel şunu bak şurada dur. Güzel anne, çok sinir oldum. Dur. Bu işte.
Bak yanlışlıkla.
Bu. Ay hiç koparamadım.
Gördün mü? Bak hayvan başka çiçeği mi? İşte ben biliyorum o bakacağım.
Gel cımbızcı.
Hayır.
Cımbı.
Aydın eline vuracağım, rezil olacağız. Telefonu
Cımbızla. Ay kız bembeyaz. Dur bak göstereyim.
İstemiyorum. Başka şeyi kapardın. Zaten kaşım yok orada. Ay çekil, üstüme gelme, fenalık geliyor. Ay çekil. Git.
Anne.
İstemiyorum. Allah cezanı versin. Git zaten.
Gel tamam. Git cımbızla ayna getir.
Hayır.
Kız getir.
Al bunu da.
Kız yanlışlıkla <laughs> iki tane gerçek kaşın gitti.
Allah gitti işte.
Şey, yanlışlıkla bir sağlam kıl kaşından kopardım.
He.
Kusura bakma. Ver elini öpeyim.
İstemem.
Ver.
Bir daha yapma diyorum sana.
Ama hala orada beyaz. Ay dağınık bir şekilde koyuyor oraya. Gözümüz mahvolacak. Ah kafandaki bigudiyle mi gideceksin?
Evet.
Ha?
Evet.
Hep geziyorsun, hep.
He?
Ver o beyaz kaşı alayım.
Ay istemiyorum. <laughs> Deli misin?
Ya, hep gezin.
He yavrum?
Hep gezin diyorum.